Minecraft'ta yeni seriye başlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde hemen galayalım. Şu an bayağı hızlıyız. Yani karakter nasıl yeni aldım mükemmel mükemmel. Arkadaşlar aklımda bir video fikri var, inşallah beğenirsiniz. Şey yapmayı düşünüyorum, böyle bu bu kesitleri yapmayı düşünüyorum shorts olarak. Tabii izlerseniz atarım ben de, sıkıntı yok. İzleyin tabii, ben her şeyi atarım. Ve burada yapalım. Arkadaşlar burada topluluklarınıza cevap vermeyi unutmayın. Sizce orada anime önerileri falan yapıyoruz. Lütfen abone olmayı ve inşallah gelsin, canlı yayınlara başlayacağım. Çünkü benim şu anda kanalımı izleyenler biliyor ki benim şu anda kırk beş abonem var. O yüzden biraz fazla olması için, yani canlı yayın yapmam için elli abone ihtiyacım. Bu elli abone olmayı da size bırakıyorum. Lütfen olur musunuz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bir de şarkı yapabilirim hatta. Şarkı. Ne oluyor lan? Abi. Dur lan, kapı var işte. Şarkı yapacağım. Görürsünüz. Yani aklımda bir şarkı fikri da hemen yapalım. Kıralım madene go. Hemen go go. Allah bismillah düşüyorduk. Hemen. Sü. Böyle kazabilirim burayı, aşağı düştüm vardı ama bu çok güzel bastı. Buraya bir yere kurmayı düşünüyorum. One, two, three, four. <clears throat> Odun kazalım. Evet, evet, pardon, ne odun yani. Go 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 go. Şimdi, şimdilik kendime güvenli tutabilmek için şöyle bir bunu yapmam lazım. Hop hop hop. Ee, şunu alalım. Tabii şöyle şöyle kömür toplamaya gidelim. Bir, biraz da meşale yapalım. Hop, çok iyi oldu, çok iyi, bu çok iyi. Tamam tamam. Kalkan da yapabileceğim. Babamız bayağı şanslı başladı. Siz de isterseniz veririm ikinci bölüm gelirse. E, açıklama bırakacağım seed'i ben. Arkadaşlar ben seed işini pek anlamıyorum. Yani siz halledersiniz. Ben direkt orada eksi falan varsa neyse. Bunu kazdık. Şimdilik hemen yap şöyle.
Şöyle kal, bunları koy. Bir montu görün ama çalışmıyormuş. Aslında bun-, bunları öldürmek için lazım olabiliyor da neyse hadi bakalım. Geberin lan, gelmeyin lan yeter. Abi. Abi. Abi hayır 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 hayır. Abi ben kadar canım fazla olsa savaşırım. Ama savaşırım hadi. Neyse de pişti mi? Tamam pişmiş. Yap bir kalka tamam. Çok güzel başladık tamam. Hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Yani ilk defa bu Survivor'da hiç seed girmeden bu kadar fazla demir buluyorum. İnşallah bu serimiz hızlı ve güzel geçer. Bu seride pek yapılara falan uğraşmayacağım. Zaten benim bazı arkadaşlarımızın da yapısı kötü. O yüzden yapı yapmayacağım. Bir iki şey yaparım. O da ev falan filan. Çok iyi yer başladık. Çok iyi yerde başladık. Çok şanslıyım. Şu an zaten ne oldu? Neyse burası. Ee, Deniz'in izleyenler bile çok şanslı başladık bir hardcore bölümü var. Onu da izlemeyi unutmayın. Bora abi de izlemeyi unutmayın. Bora abi çok güzel videolar falan çekiyor. Yani denemenizi tavsiye ederim. Küfür falan ediyor ama yani çok komik ve çok eğlenceli. Çok korkulu böyle bir bölüm izlediniz mi? Bir ikinci bölüm ne zaman gelecek çok merak ediyorsunuz. Size Bora abinin izlemenizi önerdiğim üç serisi. Şu Giant Alex, Godman ve Dead Ma beş. Ama eski, eskiler zaten orada izleyiciler biliyor Giant Alex'i falan. Tatlı. Ben pek anlamayacağım ama güzel seri, bence izleyin. Ben bayıla bayıla izliyorum, mükemmel bir şey. Tabi bölümler geç geliyor, bazen sunucular açık olmadığı için. <clears throat> Çok konuştum bilmiyorum şu an. Kesin diyorsunuz çok konuştum tabii siz ama susamıyorum.
Abi oha. Aa, ben bonus sandığı açmışım. Aa, doğru, ben bonus sandığı açmıştım. Ben bonus sandığı yemi bile unuttum he. Ben bu video baş video oyunu kurarken bonus sandığını açık olarak kurmuştum. Bu bayağı iyi oldu. Oraya eşyası gitmeyeceğiz. Ama zombi öldürmek istiyorum ben. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz bir maden yapıyorsunuz da ben videonun başında, yani videoda açmadan önce burada bayağı bir dümdüz gitmiştim. Hani bak şurası şurası gördüm bak orayı. Bakın bu ağacı falan kırmıştık hatta burası. Şuradan dönüyorduk. Geldik yine mağara. Çok güzel görmedim ya. Bu mağara olduğu için burada başımızı. Çünkü böyle bam, mağara falan bulma. Aga be. Mağara falan bulma da çok kötü oluyor böyle. Yarım saat mağara arıyorsunuz. Orada Minecraft oynayanlar var mı? Evet, Discord'da. Oynayanlar gelsin Discord'dan bir mesaj açın. Joining böyle böyle. Acaba ne oldu? Hop burada öldük. Zombi gitmiş bu arada. Geliyor. Nerede bu cüce? Abi kalkan açamıyorum ki ben. Üf, canım ya nasıl öldü. Arkadaşlar Allah hoştan herkesin hoşuna gidersin diyeceğim. Ya diyorum da. Ama gece oldu, çok sıkıntı ya. Hadi yap. Çok zombi var orada. Eşyalarımı alıp kaçmam lazım benim hemencecik ya. Harbi diyorum, yoksa ben bir o seriye devam edemem ki. Arkadaşlar ben madene gideyim, işte eşyaları falan alayım geleyim isterseniz. Çünkü çok uzun sürüyor video. Arkadaşlar geldi ve eşyaları falan da aldım. Burada demir kazıyorum. Demir kazarken video açmayı unuttum. Bakın burada ölmüştük. Eşyalarımı bakın Game of falan aldım falan zannederim. Çünkü sırayla sayıyla aynı. Hatta video dikkatli izleyenler anlamıştır. Neyse boş konuşmayacağım. Ağzım yoruldu. Yok devam ki konuşmaya. <laughs> Konuşmadan duramıyorum.
Arkadaşlar beni böyle tavuklardan bulamayanlar var mı? Lütfen yoruma yazabilirler mi? Merak ettim. Bu arada sınavınız inşallah yüz alırsınız. Böyle ben şeylerden değilim arkadaşlar. Kanalıma abone olan, like atanlar inşallah kanalı yüz oluyormuşlardan değilim. İnşallah ben normal hiç like falan istemem. Dua ediyorum. Lütfen siz de öyleden like atmayın. Abi ne oluyor? Abi tavuk burada, tavuk tavuk tavuk. Tavuk burada nasıl tavuk koyabilirim? Ya burası çok engebeli bir yer. Çıkamıyoruz ki. Engebeli pardon, dengebeli ne? Burası çok değil. <gasps> Allah bismillah. Of, oraya dur şuradan. Bakayım altı boşluk değil tamam. Oradan kaçıyoruz. Şunu kırıyoruz. Ben şuraya köşeye geldik. Bir şey. Açalım. Son anda tuttuk he, yemin billahi. Neyse şu an çıkalım. Fırınımızdan oraya gidelim. Please. Şunu şuraya koy. Ankara'nın bağlarına buhlim yolları. Burada çok iyi maden yaparız be. Geç olmuş bu arada. Şuraları falan biraz aydınlatacağım. Hı. Şey, şunları hemen pişirelim. Set olmak istiyorum. İlk önce bir güven, kendime bir güven de hissedeyim. Buraya falan yerleşmek lazım. Neyse arkadaşlar, hatta video bu kadar olsun. Ben şuraya gireyim. Videoyu kapatıyorum. Bir sonraki bölüm için kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.